Valorant DC kanalına hoş geldiniz. Öncelikle yeni skinim olan Ion Phantom'u göstermek istiyorum. Biraz VP stokladım. Phantom skin arıyordum. Denk gelince boş geçmek istemedim açıkçası. 3718 VP kenarda duruyor. Ejder ya da Yağmacı Vandal ve bir dahaki Battle Pass için saklıyorum. Umarım bölüm hoşunuza gider. Şimdi videomuza geçelim.
Ne görecekler ki?
Gözcü yerleştiriliyor.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Senin için.
Gözlerini kapatalım.
Sarmal bomba yolda. Dolduruyorum. Sarmal bomba çıktı. Silah var. B'de düşman var. Gözcü yerleştiriliyor.
Kardeşim onlar bayağı bir hasar yedi bu arada.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı. Dört öldü.
Diğeri nerede? Diğeri nerede?
Dolduruyorum, dolduruyorum.
Tertemiz.
Dolduruyorum.
Onu da bana bırakın ama.
Çanta yolda.
Gözlerini kapatalım.
Tarek
Titriyecekler.
Bomba dostum yolda.
Savunan başlangıcında düşman.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Sarmal bomba yolda.
Bitti ya.
Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Sevdiyecek büyük ihtimal ya.
Hayatım boşa
Aga be.
Önümüze bak.
Çekilin.
Bir düşman kaldı. Spike bende.
Son 30 saniye.
Spike yerinde.
Yerde Odin var. Kullanıyorsun.
Bakanımız yok, çok merak ediyorum şu an.
Git en arkaya pus amına koyayım, şuraya oyna. Arkandan geliyorum şuraya.
Kanka biraz daha yukarı tutayım.
Tek tabanca. Kalbim küt.
Aga be.
Su içmeye gidiyorum ben.
Sarmal bomba yolda.
Titriyecekler. Göremeyeceksiniz. Spike B'de düştü.
Göremeyeceksiniz.
Ah be tatlım.
Bravo. Pencerede de.
Aga be.
Bir düşman kaldı. Üç can.
O da gitti. Diğeri nerede?
Alıkoydu o ya. Şu şeyin oradaydı, buradaydı o.
Spike kuruldu.
Nice.
Spike B'de düştü.
Delici mi attın lan?
Ne oldu, ne oldu?
Delici at. Delici at.
Gözlerini kapat. Bir düşman kaldı.
Portaldan mı geçti?
Yok.
Burası.
Delici attım delici.
Zavallının tekisin.
Öl anasını satayım, öl artık.
Geçen tek kafa attım.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Şimdi çürü.
Helal lan.
Helal.
Ha.
Boss bu normalde biliyor musunuz? Adam vuramaz normalde bu.
<laughs>
Ha, bunun videosunu at.
Tek tabanca.
Aga be. Tamam, buradalar, buradalar. En az 3 tane daha B var.
Dönün A'da tekim dönün. A var, A var.
A geldi.
A girdi. Deniz bu arada A'da 2 kişi var amına. Hepsi A'da, hepsi. Hepsi A'da, hepsi. Ulan Deniz. Dön arkalarını vur amına koy. Hepsi A'da Deniz diyor. A önde biri. Amına koyayım vermedim vermedim son anda.
Ya bir sus amına koyayım ya.
Geliyor. Kaçın bence.
Ayakta kalan son oyuncu.
Al işte amına koyayım bak, ses verdim adam pustu oraya.
Deniz pus amına koyayım.
Anıl ses verme kanka. Deniz vur lan.
Yakıştıramadım.
Deniz A'da, hamamda biri. Arkanda Anıl.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Short Deniz.
Spike A'da düştü.
Kanka buna 82 vurdum. İnşallah adamın canı azalmıştır.
Son 30 saniye.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. A kuracaktır diye varsayıyorum şu an.
Bir kişi kanka.
Titriyecekler.
Bence satacak Deniz sence? Kuruyor.
Son 10 saniye. Spike yerleştirildi.
Helal lan.
Hah. Kardeşim bu kadar yani. Bak GG, maç bitti kardeşim.
İşe yarayacağını mı sandınız?
Bitti.
Savunucular kazandı. İşte gerçek kim?
Bu bölümlük bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İlerleyen zamanlarda Raze videoları da gelecek. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.